Bizi bir yere götüren iki yol varsa, bu iki yoldan bir tanesi doksan kilometreye ulaşıyor. Kasır, cem yapabileceğimiz doksan kilometreye ulaşıyor. Diğeri ise ulaşmıyorsa, kişi uzun yolu seçtiği takdirde, yani kısa olan yol olduğu halde uzun yolu seçtiği takdirde kasır cem yapabilir mi, yapamaz mı? Diyoruz ki bu kimsenin uzun yolu seçmesinin amacı sadece seferilik ruhsatından istifade etmek değilse, yani adam uzun yolu seçmesinin amacı sadece namazlarını kısaltmak değildir veya cem etmek değildir. Yani demiyor ben bu uzun yolu tercih edeyim de namazlarımı kasrederek kılarım, namazlarımı cem ederek kılarım. Böyle bir şey söylemiyor. Bilakis uzun yolu tercih etmesinin amacı rahatlıktır, yolun güvenliğidir, yolun genişliğidir. Veya o yolda piknik yapabileceği bir yer vardır, bir ortam vardır. Hani gitmişken oraya da uğrayayım, oradan gideceğim yere varayım diyorsa bu kimse ne yapabilir? Bu kimse namazlarını velev ki daha kısa bir yol olup oradan gitmemiş olsa dahi namazlarını kasır cem edebilir. Ancak bu kısa yolu seçtiyse, kısa yolu seçtiği takdirde mesafe doksan kilometrenin altında olduğu için bu kimsenin kasır cem yapması caiz değildir. Çünkü kısa yoldan gitmiştir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.